Selam. Bugün Beach Club'dayım ve çok güzel bir deniz makyajı yapalım diyorum. Kiko'nun yeni bir yaz koleksiyonu çıkmış. Çok merak ediyorum. Hepsini, neredeyse her şeyi aldım. Sponsorum annem, reklam değil. Bunları bir deneyelim istiyorum hep beraber. Hemen makyajıma geçiyorum. Her şeyden önce bir güneş kremi süreceğim. Çünkü zaten güneş. Alerjim olduğunu da biliyorsunuz zaten. Evden çıkmadan da güneş kremi sürmüştüm ama yine makyajın altına da sürmek istiyorum. Bu arada geçen videoda ikiye bölündü resmen <laughs> TikTok yorumlarımda. Eski kaşların daha iyiydi ya da yeni hali, kalın hali daha iyi olmuş diye. Ama ben o videoyu yayınladığımda çoktan kaş inceltme randevusu almıştım ve eski haline geri döndüm. Şu an mutluyum. Şu anda bence yüzüme tam oturdu. Güzel duruyor. Hemen bir nemlendireceğim. Başta bir normal her zamanki makyajımı yapıyorum. Anlatmıyorum, hızlı geçiyorum. Çok konuşmuşum geçen videoda, çok konuştum demişsiniz çünkü. Ben konuşmayı seviyorum ama. Ya zaten YouTube'dakiler biliyor. Ben konuşmadan yaşayamıyorum. Anne, ben küçüklüğümden beri çok konuşuyorum. Kaşlarımı Musa Bey aldı bu arada ve bence çok iyi bir iş çıkardı. Çünkü bayağıdır kendim alıyordum. Hiç kimseye aldırmıyordum, güvenemiyordum. Onu da Instagram'ını buraya bir yere koyacağım. Serum sürmeyi unuttum. Neyse olsun. Nazar boncuğumuz olsun. Zaten tragusum yara olduğu için muhtemelen başımı denize sokmayacağım. O yüzden sıkıntı yok. Bugün makyaj yapabiliriz. Hemen bir pudrayla sabitleyeceğim. Küçük olanı aldım yanıma bugün. Çok çantamda yer kaplamasın. Oy, çok uçuyor. Rüzgar tabii normal. Bu kirpik kıvırıcıya her seferinde şok oluyorum. İnanılmaz iyi bir farkı var. MAC'in bu arada. Kirpik kıvırıcı asla kullanamıyordum. Bir gün annem dedi ki bunu kullanmak daha kolaymış. Gel bir bunu dene ve o günden beri bırakamıyorum. Teşekkürler anne. Evet, Kiko'nun yeni ürünlerini denemeye geçiyoruz. İki tane şu şekilde far aldım. Bir tanesi daha bronz, bir tanesi daha pembe bir ton. Bugün birazcık daha pembe tondan yanayım. Çünkü bunun bir tane pembe gloss'u var. Onların ikisini kombinlemek istiyorum. Ama bir tane de bronz böyle gloss'umuz var. Az çok görmüşsünüzdür. Bugün bunu sürmüyoruz. Daha açık böyle pembe olanı süreceğim bugün. Biraz fazla sürdüm galiba. Annem oradan <laughs> fazla sürmedin diyor. Ama ben çok far far bir görüntü sevmiyorum genelde makyajlarımda. Güzel oldu.
Kesinlikle.
Hafif bir ışıltı verdi. Kameradan göremiyorlar bile, biliyor musun? O kadar az ışıltı verdi ama. Bobbi Brown'un böyle kalem farlarına göre çok daha kremsi. Onlar bu kadar kremsi değildi. Onu da yeni aldık hatta, annemle yeni denemiştik. Değil mi anne? Kiko mu Bobbi Brown mu daha iyi sence?
Bobbi Brown'unki daha belli.
Evet.
Ama doku olarak bu daha güzel.
Doku olarak bu daha güzel ama o daha belli. O muhtemelen daha uzun süre gider bir de. Bunu da birkaç kat sürüyoruz ya.
Daha kalıcı galiba.
Daha kalıcı muhtemelen Bobbi Brown ama ben bunu şahsen yumuşaklık olarak daha fazla beğendim. Highlight olarak ben bayağıdır biliyorsunuz Charlotte Tilbury kullanıyorum. Onun böyle bir muadilini çıkartmışlar Kiko yaz koleksiyonunda. Annem görür görmez direkt kızım buna bayılır deyip almış. Tam olarak öyle dedin değil mi? Kızım buna bayılır deyip. <laughs> Şimdi bir de bunu deneyelim istiyorum. Çünkü Charlotte Tilbury bildiğiniz gibi çok pahalı bir marka ve hani kolay bitiyor onlar. Artık ona o kadar para vermek de istemiyoruz açıkçası.